Herkulnagme. Her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.
Kulluk çok ince bir şey. Size bak küçük bir şey nefsimle arz edeyim de. Böyle kolumdaki şu şey sıyrılınca bura görünür gibi oldu. Böyle o esnada içime geldi. Acaba birileri bakıp onlar da acıma hissine vesile olsun diye nefsim adına yaptım mı bunu? Böyle yaptım hemen. Neme lazım? Çok hassas, kılı kırk yararcasına. Kılı kırk yararcasına. Yürümede nasıl yürüyebiliyorsanız bence onun alasını sergilemelisiniz. Sekebilirsiniz. Eğri yamuk yumuk yürüyebilirsiniz. Fakat ne kadarına gücünüz yetiyorsa farklı görünmeden, farklı algılanmadan fevkalade sakınmak lazım. Neyseniz o. Yavaş, aheste yürüyen birini görünce Koca Ömer, şeriatı garrayı özüyle, esasıyla, arka planıyla kavramış insanlardan bir tanesi. Eğer 5-10 tane varsa o seviyede onlardan bir tanesi o. Yavaş yavaş yürüyor birisi, arkadan yetişiyor ona halife olduğu dönemde. Hasta mısın diyor. Hayır diyor. Niye öyle yürüyorsun? Kırbacı kafasına indiriyor. Tabii olmak lazım. Tabii. Nasıl iseniz öyle. Ne alkış, ne pöhpöh, ne acındırma, ne olduğunun üstünde görünme, ne farklı mülahazalara girme. Nasıl iseniz öyle olunur. Hazreti Mevlana o altından, o zebercetten sözlerini noktalarken ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol der. Sakın görünme duygusu içine girme, duyurma duygusu içine girme, başkalarını yanlış mülahazalara sevk etme duygusu içine girme. Ya Erhamer Rahimin irhamna, Ya zel celal vel ikram ekrimna ve la tuhsina fid dünya vel ahire.
Herkulnagme. Her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.